Dur bakayım. Yazık yaşanmıyor çaresiz. Ben nasıl da? <laughs> Ne vardı?
Ee, işte yani bağlayacaksın.
Merhabalar. Bugün sizlere bestesi Erol Sayan'a ait Rast makamında olmadı. <laughs> Sıcacık bir sevgin var. Bestesi Aşkın Tuna'ya.
Sö bestesi değil, sözü canım. <laughs> Ters söyledi. Ben de ne, ne diyor diye karıştırdım.
Olmadı. Tel tele çarptı.
Bu eksik bu.
Nerede mi?
Nereden? Çünkü ayaklar offside yani.
Yanlış sole basıyorsun. Hayır, yok.
Sandığınızdan daha karışık. Olmadı ya.
Müzik yıl, yılında, yıl, ay müzik yolunda ya.